Canlarım selam. 90 günde AYT Matematik kampımızda çok önemli, çok kıymetli bir yol ayrımına geldik. Limit, türev, integral diyeceğiz. Böyle ellerim kaşınıyor size limit, türev, integral anlatmak için. Böyle aşırı böyle var ya. Ama ondan önce konuşmamız gereken önemli şeyler var. 90 günde AYT Matematik kampımıza polinomlarla bismillah dedik. Hadi beraber 9 ünite bitirdik, sayalım onları. Polinomlar, fonksiyonlar, ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar, parabol, eşitsizlik, trigonometri, logaritma, diziler. 9 ünite dile kolay. 9 ünite ile kampımızın 3'te 2'lik kısmını geride bıraktık. Şimdi geldik limit türev integrale. Önce limit türev integralin öneminden bahsedeyim biraz size. Çok önemli. Yani onu söyleyeyim. Niye çok önemli? Çok basit çünkü matematiksel karşılığı var. En çok soru bu arkadaşlardan çıkıyor. Bunlar bir konu grubu. Türev integralle, integral limitle, limit türevle doğrudan bağlantılı arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar birbirleri arasında geçişi olan konular, birbirlerinin kullanıldığı konular. Dolayısıyla bunları bir bütün olarak değerlendirdiğinizde minimum 10 tane soru karşımıza çıkıyor. Bu bazen 12'yi 13'ü de bulabiliyor. Yani matematik kısmının, geometri hariç matematik kısmında sınavın 3'te 1'i, hatta bazen 3'te 1'inden de fazlası. Yani %40'ına denk geliyor neredeyse. Çok önemli yani. Bu limit türev integrali yapamazsak o hedeflediğimiz yerlere ulaşamayacağımız çok açık. Peki bir de şöyle bir şey var. Limit türev integral çok önemli bir soru adedi bazında önemli bir konu grubu olmasının yanında çok da seçici. Yani herkesin yapamadığı, çoğunluğun yapamadığı bir alan. Ama 90 günde AYT Matematik kampını takip eden siz kıymetli canlarım, bir kenara bırakıyorum tabii ki. Biz neyi layıkıyla yaptıysak bunu da aynı şekilde layıkıyla yapacağız zaten. Orada hiçbir şüpheniz olmasın. Size öyle bir LT'yi anlatacağım ki ondan o çevrenizdeki o LT'yi ele bakma zaten zor bilmem ne diyenlerin böyle şamar gibi cevap vereceksiniz onlara. Geçmiş sene sorularını çözdükçe kahkaha atacaksınız. Ben buna eminim, biliyorum, geçen seneden tecrübeliyim. Ama tabii ki yapmamız gereken şeyler var. Yani bu kolay olacak demiyorum. Olacak ama kesinlikle kolay olacak demiyorum. Şimdi çok fazla soru çıkıyor dedik. Yani sınavın 3'te 1'inden fazlasını kapsıyor dedik. Seçici sorulardan oluşuyor dedik. Bir de bu işlediğimiz 9 tane ünitenin bazılarında doğrudan kazanımların kullanıldığı yerler var. Limitte, türevde ve integralde. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bu 9 tane işlediğimiz ünitenin 5 ünitesi var ki bu 5 ünitede bazı kazanımları bilmediğiniz takdirde, hatırlamadığınız takdirde kalem oynatamazsınız. Bakın yapamazsınız demiyorum ya da zorlanırsınız demiyorum. Kalem oynatamazsınız. Böyle kalırsınız. Soru size bakar, siz soruya bakarsınız. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hiçbir şey yapamazsınız. Dolayısıyla bizim bunları layıkıyla tekrar etmemiz lazım. Ama şunu söyleyeyim.
Biz öyle güzel bir konu anlatımı işledik ki hani bunu da net bir şekilde sizin yorumlarınızdan, sizin profilinizden görebiliyorum. Bununla ilgili de gerçekten çok gurur duyuyorum. Onu da söyleyeyim yani. Gerçekten göğsümü kabartıyorsunuz. İnanılmaz iyiydiniz. Gerçekten performansınıza hayran kaldım. Böyle başladınız takır takır takır. Kolay bir şey değil ha. Onu söyleyeyim ha. Herkesin yapabileceği bir şey değil yani. Öyle yalan işler, oyuncak işler değil. 15-20 dakikalık videolar değil onlar. 1,5 saatlik videonun içinden çıktığınızı gördüm. 30 tane soruluk o aficionado testlerinde neler neler yaptık. Oradan mental olarak kafanı kaldırıp tamam eşitsizlik bitti şimdi trigonometri diye başlamak öyle her yiğidin harcı değil. Bunu yaptığınız için size zaten dibine kadar gurur duyuyorum ama işimiz bitmedi. 90 günde AYT'ye noktalamadan da bitmeyecek. Sonuna kadar götüreceğiz arkadaşlar bu işi. Hiç öyle pes etmek falan yok. Buraya kadar gelenin pes ederseniz oklavayla döverim sizi. Vallahi oklavayla döverim sizi. Buraya kadar geldiyseniz buradan sonra pes etme şansı, pes etme ihtimali bile tanımıyorum size. 5 ünite var dedim, çok önemli. Çok önemli. Biz bunları zaten layıkıyla böyle en ince ayrıntısına kadar işledik ama bunları tekrar etmek, bunlarda bildiğimize emin olmak, LTİ'de başarılı olmak adına çok önemli. Önem sırasına göre sayıyorum. Fonksiyonlar. Buna TYT'deki fonksiyonları da katıyorum. AYT'deki fonksiyon uygulamalarını da katıyorum. Özellikle simetri dönüşümleri, yansımalar gerçekten çok önemli. Bak integralde, türevde çok fazla karşımıza çıkacak. Limitte de çıkacak. Fonksiyonlar TYT, AYT en önemlisi. Polinomlar, ikinci dereceden denklemler, parabol ve eşitsizlik. Bu 5 ünite arkadaşlar limit, türev, integralde başarılı olmak için altın anahtar. Bunları bileceğiz. Genel tekrar testi bunları bize güzel hatırlatacak. Bunların sınav üstü sorularının da güzel bir pratiğini yapmış olacağız. Orası net. Şimdi bir de 4 tane ünite kaldı geriye. Trigonometri, logaritma, diziler, karmaşık sayı. Bunlar böyle üvey evlat gibi oldu ama şunu söyleyeyim size. Bu 4 üniteden yeri geliyor LTİ'den daha fazla soru çıkıyor. Trigonometriden 5 tane soru çıktığı senede oldu. 4-5 tane diyelim. Logaritmadan 2 tane, dizilerden 2 tane. Karmaşık sayıdan geçen sene çıkmadı ama ondan önceki sene 2 soru çıktı. Yani toplamda bunlardan da minimum 8 tane soru çıkıyor. Bazen onun üstüne bile çıkıyor. Bunları tekrar etmeden olur mu ya? Başarı gelir mi? Gelmez. Belli yani. O yüzden genel tekrar testimizde bunlara da yer vereceğiz arkadaşlar. Bu genel tekrar testinde trigonometri, logaritma, diziler, karmaşık sayılarla ilgili öğrendiğimiz bütün kazanımları da inşallah güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Şimdi genel tekrar testimiz hazır. Genel tekrar testini önce sizin nasıl yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Sonra benim size bu genel tekrar testini nasıl anlatacağımdan bahsedeceğim. Tabii ki anlatacağım. Yani bizim işimiz o yani. Come on yani. Tabii ki anlatacağım. Sonra da arkadaşlar genel tekrarımızı bitirdikten sonra limit konusuyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Genel tekrara katılmalı mıyım? Katılmalısın. Ama ben katılmalısın. Amasını duymak istemiyorum. Katılmalısın. Dizileri ne zaman bitirdiğin, limit türev integraller ne zaman geçtiğin benim için önemli değil. İstersen Mart ayında başla. Hiç, hiç, hiç önemli değil benim için. Benim için önemli olan diziler bitti mi? Genel tekrarını yapmalı, sonra limitten devam etmelisin. İster sonradan başlamış ol kampa. İster geriden tekrar et, ister ileriden tekrar et, ister günü gününe tekrar et ama bu genel tekrarı yürütmen lazım. Peki nasıl yürüteceksin? Sen AYT matematiğe yeni başlayan bir öğrencisin. Yeni başlamışsın bu sene. Geçmiş senelerde görmemişsin. Görsen bile hatırlamıyorsun. Zaten çok üstünkörü görmüşsün. Yani her şeyi yeni görmüşsün gibi kabul edelim. O zaman oturup da buradaki genel tekrar testindeki soruların hepsiyle uğraşmak istemeyebilirsin. Ya da hepsiyle uğraşmak noktasında enerjin olmayabilir. Bir tane soruyla bile uğraşmadan hepsini benden dinleyebilirsin. O da verimli olur. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Burada 84 tane soru var. Bu 84 tane soruların bazıları hazırlık soruları. Yani hatırlatan sorular. Bazıları pekiştiren sorular. Bazıları da sınav üstü ösym ayarı aficionado testindeki gibi sağlam sorular. Dolayısıyla istersen soru seç, gözünle soru seçerek ben bunu yaparım bir deneyeyim falan deyip sayfaların altındaki cevap anahtarlarından kontrol edip yapamadıklarını da izleyebilirsin. Hepsini de izleyebilirsin. Ya da kendini AYT matematikte çok iyi hissediyorsan, zaten ben bu kampı tekrar için izliyordum hocam hayırdır la diyorsan da 84 sorunun tak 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 çoğunu yaparsın. Yapamadıklarını da izlersin, devam edersin. Hiç fark etmez. Hepsi olur, hepsi uyar, hepsi senin çalışma planına göre şekillenecek. Şimdi gel bir şöyle gezelim. Gel bir gezelim, bir gösterelim sana. Videonun açıklama kısmında PDF'imiz var arkadaşlar. Ücretsiz dediğime bakmayın, çok sağlam sorular var içerisinde. Hani ücretsiz olunca biraz böyle kıymetsiz gibi oluyor ya. Çok sağlam sorular var. Her soru bankasında göreceğiniz tipte soruların dışında çok güzel, çok özgün ösym ayarı ve üstü sorular var. Her konuyla alakalı. Ve sizi böyle yoracak, terletecek, size bu kitabı açmaya zorlayacak, tekrar yapmaya zorlayacak sorularda koydum içerisinde var arkadaşlar. 84 tane soru. Ben bu 84 soruyu size 3 part halinde, 3 video halinde yayınlayacağım ve hem hatırlatmalar yapacağım, hem özelliklerimizi, hem formüllerimizi hatırlatacağım, hem de zaten biliyorsunuz ki bu bizim işimiz, en ayrıntılı şekilde sizlere bunları çözmeye çalışacağım. Hepinize şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Tekrar işi güzel bir iştir. Kolay bir iş değildir. Bu kalemi artık elinize alma vakti geldi de geçiyor bile. Sadece benden dinleyerek de belli bir yerlere gelebilirsiniz. Ama verdiğiniz emeğin karşılığını sonuna kadar alabilmek için sizler de bir şey yapmalı. Artık bu işin içine girebilmelisiniz. Tek başınıza kaldığınızda da çözümler üretebilmelisiniz. İşte tekrarlar bu noktada önemli oluyor. İsterim ki öyle bir tekrar yapın ki bu kitabın sayfalarını karış karış gezin isterim. Yani bir geri dönün, bu neymiş, ha bu böyleymiş, bu şöyleymiş diye. İşte asıl öğrenme o zaman başlıyor arkadaşlar. Tekrarımızı güzel bir şekilde yapacağız. Benden de videoları dinledikten sonra bu tekrar arasından sonra limite kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.